Bu videoda fan seçiminin nasıl yapıldığını anlatacağım. Örnek bir banyo üzerinden hacim hesabı yaparak en ideal fanı tespit edeceğim. Sizler de videomuzun sonunda benzer bir mantıkla diğer odalarınıza uygun fan seçimi yapmayı öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle banyo fanının neden gerekli olduğu üzerine konuşalım. Banyo fanının görevi yalnızca banyoda oluşabilecek kötü havanın dışarı atılması değil, özellikle banyodan sonra oluşan sıcak havanın ve nemin banyodan dışarı atılmasıdır. Nem, banyolarda küf oluşumu için elverişli bir ortam hazırlar. Küf, hepimizin bildiği üzere mikroskobik mantarlardır. Küf oluşumu sonrasında da kötü koku kaçınılmaz bir hal alır. Ayrıca küf alerjik hastalıkları da tetikler. Bir banyo havalandırma fanı kullanmak sağlığımız açısından da önem taşımaktadır. Özetle banyo fanı kullanılmayan banyolarda sıcak su buharı birikir, buhar neme yol açar, biriken nem küfe neden olur. Küf de kötü koku ve az önce söz ettiğim diğer sorunlara yol açar. Nem ve küf banyonuzdaki eşyalara, duvarlara, kapı ve döşemelere de zarar verir. Nemin dışarı tahliye edilmesi oldukça önemlidir. Şimdi fan seçimini nasıl yapmamız gerektiğini inceleyelim. Fan seçimi yaparken fanın kullanılacağı oda büyüklüğüne uygun kapasiteler tercih edilmelidir. Banyo fanı kapasitesi ne kadar yüksek olursa o kadar iyidir ancak kullanılacak alana göre çok güçlü bir fan tercih edilmesi daha fazla enerji tüketimine yol açar. Ayrıca gereğinden fazla kapasitede bir fan kullanmak negatif basınca yol açabilir. Negatif basınç gereğinden daha fazla havanın dışarı atılmasına neden olur. Evinizin diğer odalarında kışın ısıttığınız, yazınsa soğuttuğunuz havayı dışarı atmanıza neden olacak. Dolayısıyla ısıtma ya da soğutma maliyetleriniz artacaktır. Bu nedenlerle banyomuzun metrekaresine uygun ölçülerde bir fan seçimi yapmak önemlidir. Banyolarda bulunan havayı uluslararası kabul görmüş standartlara göre bir saatte beş ila yedi kez arasında değiştirmek uygun görülmüştür. Gördüğünüz banyodaki ölçülerimiz boy üç metre, en iki metre, yükseklik de üç metre. Banyomuzda bulunan hava banyomuzun hacmine eşit olacaktır. Hacim hesabı şu şekilde yapılır. Banyomuzun hacmi en çarpı boy çarpı yükseklik. Buna göre üç metre çarpı iki metre çarpı üç metre. Buradan ulaşacağımız sonuç on sekiz metreküptür. Uygun havalandırmayı sağlamak için banyomuzun havasını saatte beş kez değişecek şekilde, yani on iki dakikada bir banyomuzun havasını tahliye etmeliyiz. Buna göre havalandırma kapasitesi on sekiz metreküp çarpı beş, doksan metreküp bölü saat olacaktır. Örneğimizdeki banyoya doksan metreküp bölü saat kapasitede bir banyo fanı tercih etmek uygun olacaktır. Bu anlatımda ulaştığım değerlere göre ben SILENT yüz banyo fanı tercih ediyorum. SILENT yüz modeli fanlar İngiltere Gürültüyü Azaltma Derneği tarafından verilen Quiet Mark sembolünü taşırlar. yirmi altı buçuk desibel ses seviyesiyle SILENT yüz sizi rahatsız etmeyecek bir şekilde çalışır. Yeri gelmişken belirtmek istiyorum. Gürültü kirliliği sağlığımız ve psikolojimiz üzerinde olumsuz etkilere sahiptir. SILENT serisi fanların üç farklı kapasitede üç farklı modeli bulunmaktadır. SILENT yüz doksan beş metreküp bölü saat, SILENT iki yüz yüz seksen metreküp bölü saat, SILENT üç yüz iki yüz seksen metreküp bölü saat kapasitededir. Az önce anlattığım hesaba göre sizin bulduğunuz değer yüz yirmi metreküp bölü saat olursa doksan metreküpe yakın olduğu için SILENT yüz tercih edebilirsiniz. Eğer yüz elli metreküp bir kapasiteye ihtiyacınız olursa sizin için SILENT iki yüz daha ideal bir tercih olacaktır. SILENT serisi fanlar hakkında çok daha detaylı bilgileri web sitemizde bulabilirsiniz. Solerpalau olarak sizlere en ideal seçimleri yapmanız konusunda yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla, esenlikle kalın.